Teşekkürler.
Patron, yaklaşık bir saat oldu. Bakın, hala bekliyoruz ama kadın ortada yok. Eğer ilk filmde oynatmayı kabul etmeseydiniz şu anda hala dizilerde ve sakız reklamlarında oynuyordu.
Bittu, yetenekli insanlara her zaman ikinci bir şans veririm. Neden sinirleniyorsun? Lütfen sabret biraz. O zaman hayat daha kolay olur. Bittu, o bir aktris. Biraz geç kalmazsa olmaz.
Ama patron...
Efendim, size ne getirebilirim?
Bittu için bir ada çayı. Belki ona biraz huzur ve sakinlik verir. Ve evet, sade olsun. Şekerli değil. Bittu da çarpıntı yapıyor.
Ee, şey, siz gidip siparişi getirin hadi.
Bebeğim Arkey, nasılsın? Çok üzgünüm, geç kaldım. Bombay trafiğini biliyorsun.
Biliyorum.
Seni görmek ne harika. Ne zamandır görüşmüyorduk.
Evet, ama Bittu bu yeni aksanını nereden aldığını çok merak ediyor.
Oo. Aslında Hollywood'da bir film çekeceğim. Kusursuz olmam gerekiyor. Bu yüzden pratik yapıyorum. Sen nasılsın Bitu? İyi misin?
Sabırsızlıkla gelmeni bekliyordu. İtfaiyeyi çağırmak üzereydim.
Ee, şey, ben iyiyim ya siz? Ee, peki, patron konuşacak mısınız acaba?
Tabii ki. Sanya.
Vay canına, heyecan verici. Arkey filmleri afişi. Bu çok harika. Tamam. Bu filmde kesinlikle olacağım. Bu arada tam senaryo olmadan kabul etmediğimi biliyorsun. Ama bu sensin. Sana hayır diyemem ki. Tamam, yapalım.
Kimse bana hayır diyemez zaten. Neyse, ne yemek istersin söyle.
Aa, hiçbir şey. Aslında sabah bir çekimim var ve oyuncuları bilirsin. Güzellik uykusu şart.
Bilirim.
Şimdi gitsem iyi olacak.
Evet, güle güle.
Hoşça kal. Hoşça kal.
Bittu git ve çekiciliğimin işe yaramadığını söyleyen şu adamın suratını bir güzel tokatla.
Patron, çok havalanmış. Bir yıl içinde epey havalanmış. Kibirli olmuş. Daha önce o sizi kovalardı, Arkey efendim diye sürekli peşinizde dolaşırdı ama bugün ne kadar da rahat konuştu. Nasıl garip bir dünya bu. Hiç hoşlanmadım.
Bittu, sen bu tür kızlara takıntılısın. Senin neyin var? Neden bu kadar olumsuzsun? Elma ye hadi.
Cidden mi? Elma işe yarar mı?
Hayır. Eğer ağzın elmayla dolu olursa konuşamazsın o zaman. Ne olumlu ne de olumsuz. Tek kelime etmezsin. Şimdi gel de önce yapım evimizi kutlayalım hadi.
Tabii. Bize içecek getirin.
Akıllı adamlar konuşmazmış. Umarım ne demek istediğimi anlamışsındır. Sonuç olarak Arkey'e asla bulaşmamalısın. O olgun biri değil. Yapımcılar Birliği'nin koyduğu yasağın ne demek olduğunu hiç anlayamıyor. Hiçbir yapımcı, hiçbir aktör, hiçbir teknisyen onunla çalışmayacak. İlk filminin senaryosunu yazacağını düşünüyormuş. Hayır, bu onun yıkımı olacak. O yıkılışının senaryosunu yazacak aslında. Neyse, sen en iyisinin ne olduğunu bilirsin tabii.
Tabii ki Amar Bey. Biliyorum. Yapımcılar Birliği Süperstar R K'den çok daha büyüktür. Ve inanın bana, ben R K kadar ahmak değilim. Yapımcılar Derneği'ni düşman edinmem ben. Siz hiçbir şey için endişelenmeyin. Ben bu işte yanınızdayım. Bu arada R K'yi ben hallederim.
İşte bu. Günümüz kadınlarının en güzel yanı da bu. Onlar çok akıllılar. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Sizi çok sevdim.
Teşekkürler. Ne yapabilirim ki? Zamana uymazsan o zaman sonun R K gibi olur.
<laughs> İşte bu doğru.